Başkanım yine sahalardasınız. Ee, sokağa çıkma yasağını ekipler nasıl değerlendirdi?
Evet, Silivri Belediyesi olarak hafta sonu yine ekiplerimizle beraber ben de sahadayım. Sahada olmayı seviyoruz. Silivri'ye hizmet etmeyi seviyoruz. Ee, öncelikle Silivri'de yaşayan hemşerilerime hafta sonu yaptıkları e, sokağa çıkma yasağına e, uydukları için e, hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. E, bu yapılan önlemler pandeminin, e, salgının e, bulaş hızını düşüreceğini e, tahmin ediyoruz. Sağlık Bakanımızın dün yaptığı açıklamayla da İstanbul'da yüzde yirmi beş oranında bir düşüş var salgın hızında. Onun için bu hafta sonu sokağa çıkma yasakları çok önemli. E, Silivri'de yaşayan hemşerilerimi evde kalın diyoruz. Siz evde kalın, biz sizin yerinize sahadayız, Silivri'deyiz ve Silivri'ye hizmet etmeye devam edeceğiz. Şehrin muhtelif yerlerinde bugün ekiplerimiz çalışıyor. Şehrin kronik olan, şehrin çok sıkışık olan bölgelerinde hafta içi e, trafik yoğunluğundan çalışamadığımız alanlarda da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de Hacı Pervane Sokak'ta e, bir asfalt çalışması ve tüm şehrin genelindeki mazgalların, düşük olan mazgalların yaklaşık iki yüz tane mazgalında e, asfalt kotuna getirilmesiyle ilgili bir çalışma başlattık.
Başkanım, e, Hacı Pervane Caddesi üzerindeki yapılan asfalt yaklaşık bir ay önce yapılmıştı.
Evet.
Fakat görüyoruz ki tekrar e, kaldırılıp yenisi bir kısmı yapıldı.
Bir kısmı. Evet.
Şimdi muhalif e, siyasi parti de e, bunu israf olarak yorumluyor. Siz bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi tabii e, o arkadaşları bu noktaya e, getirmemiz çok önemli benim için. Yani e, yaptığımız icraatları takip etmeleri, israfı onların da artık diline e, dolanması, israf kelimesini onlar için önemli bir kelime haline getirdiğimiz için de ben mutluyum. Buradan da onlara şunu söyleyeyim, Silivri'de yaşayan hemşehrilerime, vatandaşıma söyleyeyim. Hacı Pervane Caddesi'nde yapılan imalatın yüz otuz beş metre gibi bir kısmında e, hatalar tespit ettik. Asfaltın belli yerlerde soyulduğunu tespit ettik. Ve yüklenici firmaya bunun e, giderilmesi gerektiğini e, ifade ettiğimizde sokağa çıkma yasaklarında fırsat bilip Silivri Belediye'nin kasasından bir kuruş çıkarmadan e, yüklenici firma bunun kazımasını ve asfaltını ücretsiz bir şekilde, yani yaptığı işin bir parçası olarak yapıyor. Dolayısıyla e, israf için dertlensinler, kedersinler, bizi uyarsınlar ama e, merak etmesinler. Silivri Belediyesi, Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz Silivri'nin tek kuruşunu da israf etmeyecek e, karakterdedir ve niteliktedir. Buradan onlara da e, selam yollamış olayım sevgili kardeşim.
Teşekkür ederim başkanım. Bu Bolca Deresi ile ilgili e, çalışmalarınız da ileriki günlerde devam edecek. Neler yapacaksınız başkanım?
E, şimdi şöyle söyleyeyim, e, biz köy pazarımızı buraya inşa ettik. Şu an üzerinde bulunduğumuz tarihi köprünün restorasyonunu e, Karayolları Genel Müdürlüğü ile e, bitirdik. E, peyzaj çalışmalarımız oldu ama şunu söyleyeyim, e, bahar ayında, e, yani bundan birkaç ay sonra Boğluca Deresi'nin Hızırlık'ın köprüsünden E beşteki köprüye kadar ışıklandırmasından peyzajına e, ve buranın e, atmosferini tamamen değiştirecek ve şehrin en cazibeli alanı hale getirecek bir projemiz var. Silivri'ye bunu da hediye edeceğiz. Yani şunu da söyleyeyim, e, bunları da minimum maliyetle, mesela şimdi Hızırlık'ından E beşe kadar olan kısmın bu köprü dahil, üzerine durduğumuz köprü dahil tüm derenin, tüm kanalın etrafının ve içinin aydınlatma projesi var. Ee, Türkiye'nin ve dünyanın en sayılı firmalarından bir firmayla bunun sponsorluğunu üstlenmesi anlamında bir görüşmelerimiz var. E, neticeye de yaklaşıyoruz. İnşallah onun e, müjdesini de yakında Silivri'ye veririz. Yani yazın Silivri'ye gelecek e, misafirlerimiz Silivri'nin bu alanını tanıyamayacak. Buradan da bunun müjdesini vermiş olalım.
Teşekkür ederim başkanım.